Herkese merhaba. Bugün masada çok kritik bir konu var. Türkiye'deki binlerce, belki on binlerce işletmeyi doğrudan ilgilendiren yeni bir yönetmelik değişikliği. İşyeri açma ve çalışma ruhsatları hakkında. Bu değişiklik kimileri için adeta bir can simidi, kimileri içinse vallah son uyarı zili. Hadi neymiş ne değilmiş hep birlikte bak. Şimdi dürüstçe kendinize bir sorun bakalım. Benim iş yerimin ruhsatı bu yangın güvenliği mevzuatındaki eksiklikler yüzünden tehlikede olabilir mi? Biliyorum bu çoğu zaman sonra hallederim denen bir konu ama sonuçları gerçekten çok ağır olabilir. İşte tam da bu yüzden bugünkü incelememiz hayati önem taşıyor.
Bakın, bu öyle bir yorum falan değil. Direkt konunun kaynağına gidiyoruz. Ekranda gördüğünüz şey resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğin ta kendisi. Yani burada konuşacağımız her kelime doğrudan kanunun metninden geliyor.
Peki bu kadar lafın özü ne? Aslında her şey ana yönetmeliğe eklenen tek bir geçici maddede gizli. Adı Geçici Madde dokuz. Bu ek belirli bir grup işletme için oyunun kurallarını resmen değiştiriyor. Gelin neymiş bu madde bir anlayalım.
Ya bu geçici madde dokuz ne demek? Hukuki terimleri bir kenara bırakalım. Olay şu. Devlet, belli şartları taşıyan eski işletmelere dönüp diyor ki, senin yangın güvenliğiyle ilgili eksiklerin vardı, biliyorum. Sana bu eksikleri gidermen için ikinci bir şans, son bir fırsat daha veriyorum. Ama işte kilit soru, kim bu şanslılar?
İşte şimdi en önemli kısma, yani işin bam teline geldik. Bu yeni kural, bu ek süre tam olarak hangi işletmeleri kapsıyor? Çünkü altını çizerek söylüyorum, bu uzatma herkes için geçerli değil. Şartlar çok net, çok keskin. Peki kimler bunlar? Yönetmelik burada hiç şakaya gelmiyor, çok net. Dört tane şart var, dördünü de aynı anda sağlamanız lazım. Birincisi, işletmeniz yirmi yedi Kasım iki bin yediden önce faaliyete geçmiş olacak. İkincisi, ruhsatınız için itfaiye raporu zorunda olacak. Üçüncüsü, size geçmişte zaten bu eksikleri tamamlayın diye bir süre verilmiş olacak. Ve son olarak dördüncüsü, o süreye rağmen hala istenen o uygun raporu verememiş olacaksınız. Yani gördüğünüz gibi çok ama çok belirli bir kesim hedefleniyor.
Ama bakın burası çok çok önemli. Altını böyle fosforlu kalemle çizelim. Sakın kimse bu düzenlemeyi yanlış anlamasın. Bu aman ne güzel güvenlik standartlarını boş verip yeni bir dükkan açayım demek için bir açık kapı değil, kesinlikle değil. Bu sadece geçmişten gelen sorunlu ve mevcut işletmelere hadi toparlanın demek için son bir şans.
Ve gelelim bu işin en can alıcı noktasına. Her şeyi değiştirecek o tek bir tarihe. Bu tarihi aklınızın bir köşesine değil tam ortasına yazmanız lazım çünkü her şey o tarihte düğümlenecek.
Bu değişiklik olmasaydı ne oluyordu? Vallahi durum çok basitti. İtfaiye raporunu zamanında veremeyen işletmeler her an ruhsatlarının iptal edilmesi ve kapılarına kilit vurulması riskiyle yaşıyordu. Yani risk anlık ve çok büyüktü.
İşte bu yeni kural tam bu noktada bir can simidi gibi ortaya çıkıyor.
O ani kapatılma riskini şimdilik ortadan kaldırıyor ve işletme sahibine diyor ki, dur bakalım, hemen kapatmıyorum, eksiklerini tamamlaman için sana son bir fırsat veriyorum. Adeta bir son dakika golü gibi bir şey.
İşte o tarih bu. otuz bir Mayıs iki bin yirmi altı. Bu tarihi bir yere not alın. Telefonunuza alarm kurun. Ne yapıyorsanız yapın. Çünkü istenen o uygun itfaiye raporunu ilgili belediyeye sunmak için son gün, son saat bu tarih. Bundan sonra ne bir mazeret ne de bir ama kabul edilmeyecek.
Bakın bu cümle benim yorumum değil. Yönetmeliğin kendisi söylüyor. Kelimesi kelimesine ne kadar ciddi olduğunu görüyorsunuz değil mi? Raporu o tarihe kadar veremediniz mi? Sonuç belli. Ruhsat iptal, iş yeri temelli kapatılıyor. Geri dönüşü yok.
Peki bu karara nasıl bakmalıyız? Bir madalyonun iki yüzü var değil mi? İşte burada da öyle. Bu uzatma işletmeler için kaçırılmayacak bir fırsat mı yoksa hepimiz için yani toplum için ertelenmiş bir risk mi? Şimdi bir yanda ekonomik gerçekler var. Bu tür güvenlik yatırımları ucuz değil, ciddi para gerektiriyor. Bu ek süre işletmelere nefes aldırıyor. Finansal olarak kendilerini toparlayıp bu adımı atmaları için onlara zaman kazandırıyor, belki de iflastan kurtarıyor. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Kamu güvenliği. Yani standartlara uymayan bir binanın bir gün daha fazla açık kalması, potansiyel bir riskin de bir gün daha devam etmesi demek. İşte bu çok hassas bir denge.
Peki, diyelim ki bu anlattıklarım size uyuyor. Eyvah, şimdi ne yapacağım diye paniklemeyin. Sakin olun çünkü önünüzde izlemeniz gereken çok net bir yol haritası var.
İşte yapmanız gerekenler adım adım. bir. Bu madde kapsamına girdiğinizden yüzde yüz emin olun. iki. Hemen bir uzmanla masaya oturun ve ne yapılması gerektiğini netleştirin. üç. Vakit kaybetmeden o tadilatlara, iyileştirmelere başlayın. dört. Tüm işler bitti mi? Gidin onaylı itfaiye raporunuzu alın. Ve beş. En önemlisi o raporu son tarihi beklemeden yani otuz bir Mayıs iki bin yirmi altıdan önce belediye teslim edin. Süreç bu kadar basit ve net aslında.
Eğer bu analizden aklınızda tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. Lütfen bu süreyi bir erteleme, bir tatil gibi görmeyin. Bu, sonuca ulaşmanız için size verilmiş kritik bir çalışma süresi. Harekete geçmek için en doğru zaman dün değil, yarın değil, tam olarak şimdi.
Ve evet, sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu düzenleme zor durumdaki esnafı ve ekonomiyi korumak için atılmış akıllıca bir adım mı? Yoksa hepimizi ilgilendiren bir güvenlik sorununu halının altına süpürüp geleceğe ötelemek mi? Üzerine gerçekten düşünmeye değer. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.